Devlet bu işi yapıyor, ediyor. Bu konuda siz ne diyorsunuz peki?
Ya şimdi yani bu bir safsata, yani kimse kusura bakmasın ama yani yine başbakanın sözüyle söyleyeyim, kusura bakmasın ama bu paralel devlet lafı bir safsata. Niye safsata? Şimdi eskiden derin devlet vardı.
Ama var mıydı? Hakikaten vardı.
Derin devlet tabii ki vardı.
Vardı.
Bir de genel devlet görüntüsü vardı.
Şimdi biraz yataya doğru mu?
Onun merkezinde özel harp dairesi, JITEM'i, şusu busu, arada bir darbe yapan mekanizmalarıyla yani sivil idareye müdahale eden, deviren, yeniden dizayn eden siyasi alanı bir yapı vardı.
Şimdi paralel. Hı hı.
Bunun için bombalar koyarlar, suikastler yaparlar, şunu yaparlar, bunu yaparlar, pislik yaparlardı.
Evet.
Bu derin devlet.
Şimdi ise
Şimdi 2002 seçimlerinden itibaren adım adım derin devlet denen şeyin askeri vesayet rejimi değil miydi bunun adı?
hı hı.
Bu tasfiye edildi. Ondan sonra tasfiye edildi ama kurumlar tasfiye edilmedi. Kurumlar duruyor. Silahlı kuvvetler diye bir şey var gene. Onun belli komutanlıkları, şunlar bunlar var. Sen yargı, emniyeti güçlendirdin. Yargı ve emniyet üzerinden bu işleri yaptın. Bir noktada belli unsurlarla çatışınca paralel devlet icat ettin. Şimdi soru soruyorum ben. Bu askeri vesayet rejimini geri götürüp onun yerine demokratik yapı kuruyorum dediğin zaman devlet sana ait bir şey değil miydi? Devlet sen yönetmiyor musun? Şimdi oldu artık yeni Türkiye demiyor muyuz? Diyorlar ya da yeni Türkiye. Yeni Türkiye dedikten sonra paralel devlet dediğin cemaatten bahsediyorsun sen. Emniyet ve bilmem şeyde yargıda. Peki Roboski'ne, Uludere'ne askeri başsavcılık kendisi olayın nasıl cereyan ettiğini verirken, anlatırken ki takipsizlik kararı veriyor. Roboski'ye ilişkin olarak Genelkurmay Başkanı'na gösterilen krokiler üzerinden onun emriyle bombardıman yapıldığını söylüyor. Genelkurmay Başkanı kime bağlı? Başbakan'a bağlı.
Başbakan.
Peki 2 sene olacak neredeyse Roboski'nin Uludere'nin üzerinden giden nerede şey? Sorumlularının
Bir tek memur görevden alınmadı güvenlik terörist.
tam tersine bu dün gene Roboski'de bu sefer o kadar pisi pisine gitmiş insanların aileleri bir daha içeri alınıyor.
Ama şimdi bu yolsuzluk meselelerinde bakan çocukları içeri alınca 3000 polis yer değiştirdi.
Yani şimdi bu paralel devlet var idiyse Diyelim ki vardı. Niye 17 Aralık'a kadar bir şey yapılmadı ve paralel devlet dediklerinle sen Gezi'yi biber gazına boğdun ve polis destan yazdı dedin.
Fark etmedin sen. Bunu da dedim.
Ve Gezi Türkiye'nin yakın tarihinin en zalim olaylarından biridir.
O zaman paralel
Zulme imza attın Gezi'de ve polisleri yücelttin orada. Yüceltmemen gerektiği halde yücelttin. Ondan sonra o polisleri şimdi paralel devlet dedin. 6 ay içinde paralel devlet değildi, 6 ay önce değildi. Ne zaman oldu? 17 Aralık'ta. Niye? Yolsuzluk operasyonu başladı. Ve deniyor ki şimdi biz yolsuzluklara işte oğlum bile olsa evlatlıktan reddederim.
iyi.
Kimsenin oğlunu bulamayız ki biz bu durumda. Çünkü yolsuzluk operasyonu yapılmasına imkan yok Türkiye'de. Niye yok? Yolsuzluk diyen polis ve savcı ışınlanıyor. Yok oluyor.
Ve ya, bir
Nasıl yapacağız yolsuzluk operasyonu?